Bugünkü videomuz yeni projelerle sürekli kendimizi nasıl geliştirebileceğimiz ve bu süreçte bakış açımızın oynadığı kritik rolü ele alıyor. Unutmayın, bakış açımız karşılaştığımız her durumu nasıl algıladığımızı ve ona nasıl tepki verdiğimizi belirler. Bu özellikle zor zamanlarda, yenilgiyle yüzleştiğimizde veya yeni bir başlangıç yapmaya çalıştığımızda hayati öneme sahiptir. Kendimizi geliştirmek sürekli bir arayış ve öğrenme sürecidir. Bu süreçte pozitif bir bakış açısını benimsemek karşımıza çıkan engelleri fırsata çevirebilir. Yeni projelere atılmak sadece cesaret isterken aynı zamanda esnek bir zihniyet gerektirir. Bu esneklik başarısızlık korkusunu aşmamızı ve hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan itici bir güçtür. Bu videoda yeni projelerle sürekli kendimizi nasıl geliştirebileceğimizi ve zorluklar karşısında dirençli bir bakış açısı nasıl oluşturabileceğimizi derinlemesine inceleyeceğiz. Kişisel gelişim yolculuğumuzda motivasyonumuzu nasıl koruyabileceğimizi ve hedeflerimize doğru emin adımlarla nasıl ilerleyebileceğimizi keşfedeceğiz. Hayallerinizi gerçekleştirmek için ihtiyacınız olan şey doğru bakış açısı ve sürekli bir gelişim arzusudur. Unutmayın, her yeni proje kendimizi geliştirme yolculuğumuzda önemli bir adımdır. Şimdi sizleri bu yolculukta bana eşlik etmeye ve hayatınızı dönüştürmeye davet ediyorum. Haydi birlikte büyüyelim ve hayallerimize doğru yelken açalım. Yolculuğumuzda karşılaştığımız her yeni proje sadece bir hedefe ulaşma çabası değil, aynı zamanda kişisel büyümemiz için bir fırsattır. Bu süreçte bakış açımız bizim en değerli varlığımız haline gelir. Olumlu bir bakış açısı zorlukları aşmamızı ve hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan bir katalizördür. Ancak negatif bir bakış açısı potansiyelimizin kilidini açmamızı engelleyebilir ve bizi hedeflerimizden uzaklaştırabilir. Bakış açımızı şekillendiren en önemli faktörlerden biri deneyimlerimizdir. Her bir deneyim bizi daha güçlü yapar ve bize değerli dersler öğretir. Ancak bu deneyimlerden öğrendiklerimizi nasıl algıladığımız tamamen bize bağlıdır. Zorlukları engel olarak görmek yerine onları büyüme ve öğrenme fırsatları olarak görebilmek, olumlu bir bakış açısına sahip olmanın temelidir. Bu bizi esnek kılar ve hayatın getirdiği her türlü zorluğa karşı dirençli olmamızı sağlar. Yeni projelerle kendimizi sürekli geliştirmeye çalışırken başarısızlık korkusuyla yüzleşmemiz kaçınılmazdır. Ancak başarısızlığı kişisel bir yenilgi olarak görmek yerine onu öğrenmek ve ilerlemek için bir araç olarak kullanabiliriz. Her başarısızlık bize neyin işe yaradığını ve neyin yaramadığını gösterir. Bu bilgi gelecekteki projelerimizde daha bilinçli kararlar almamızı sağlar.
Bu süreçte kendimize karşı merhametli olmak önemlidir. Kendimizi hatalarımız için suçlamak yerine onları kabul edip ders çıkararak ileriye doğru adım atmalıyız. Disiplin bu yolculukta başarıya ulaşmanın anahtarlarından biridir. Hedeflerimize ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışmak, zamanla zorlukların üstesinden gelmemizi ve büyümemizi sağlar. Ancak bu disiplini uygularken aşırıya kaçmamak ve kendimize karşı adil olmak önemlidir. Kendimizi aşırı zorlamak tükenmişliğe ve motivasyon kaybına yol açabilir. Bu nedenle disiplini ve merhameti dengeli bir şekilde kullanmak, sürdürülebilir bir gelişim ve başarı için kritik öneme sahiptir. Son olarak yeni projelerle kendimizi sürekli geliştirirken, çevremizdeki insanlardan ve kaynaklardan destek almak önemlidir. Mentorlar, dostlar ve aile üyeleri bizi destekleyebilir ve bize yol gösterebilir. Ayrıca kitaplar, podcastler ve eğitim programları gibi kaynaklar bilgi birikimimizi artırır ve bize yeni perspektifler sunar. Bu destek sistemi yolculuğumuzda karşılaştığımız zorlukları aşmamızı ve motivasyonumuzu korumamızı sağlar. Eğer bu içerik sizin için faydalı olduysa ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, daha fazlası ve yenilikler için abone olmayı ve hemen haberdar olmak için zil butonuna tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarda kendi motivasyon şeklinizi ve cümlelerinizi paylaşarak hem kendinize hem okuyanlara destek olabilirsiniz. Yani bir topluluk oluşturabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Birlikte daha parlak bir geleceğe doğru adım atalım.